ALTERNATİF Power. Türkiye'nin ilk biyogaz santrali. Türkiye'nin ilk hibrit biyogaz santrali. Global ortaklar. Temiz ve yaşanabilir bir gelecek için ortaya konulan vizyon. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan firmamız, global ortaklarıyla beraber Türkiye'nin önde gelen projelerine imza atmaya devam ediyor. Ürün ve hizmet yelpazesini her geçen gün genişleten ALTERNATİF Power, iki bin iki yılında Guascor gaz motorlarının bayiliğini alarak biyogaz, doğalgaz, singaz ve çöp gazdan üretilen gazlarla çalışan gaz motorları ve türbini ithalat-ihracat işlemleri, tesis kurulumu, yedek parça temin ve bakım hizmetlerini başarıyla yerine getirmeye devam ediyor. ALTERNATİF Power, ayrıca Türkiye, Kuzey Irak, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan için atanmış tek yetkili bayidir. Sektöründe otuz yıla yaklaşan tecrübesi sayesinde ülkemizi farklı coğrafyalarda başarıyla temsil etme kabiliyetini ispat eden ALTERNATİF Power, ihracat ağını her geçen gün genişletiyor. Firmamız Guascor Enerji, Siemens Enerji, T P A O gibi enerji sektörünün dev oyuncularıyla gerçekleştirdiği projeler sayesinde yüksek teknoloji transferi, ithalat-ihracat işlemleri, tesis kurulumu, yedek parça temin ve bakım hizmetlerini başarıyla yerine getirmektedir. ALTERNATİF Power, kurduğu tesis ve satış yaptığı türbinler sayesinde yıllık dört yüz otuz beş megawatt saatlik yeşil enerjinin üretilmesine olanak sağlamış, açığa çıkan temiz enerji sayesinde dokuz milyon sekiz yüz doksan bin beş yüz yirmi sekiz ton karbondioksit gazının atmosfere salınımını engelleyerek yaşanabilir bir dünya hedefine bir adım daha yaklaşmıştır. ALTERNATİF Power, son olarak iki bin yirmi iki yılında Siemens iki megawatt saat gücündeki gaz türbini S G T ellinin satış yetkisini de almıştır. iki bin yirmi üç içinde Ankara İvedik Organize Sanayisi'ndeki yeni ofisine taşınan ALTERNATİF Power, otuz yıla varan tecrübesini yeni nesil teknolojilere entegre ederek gelecek vizyonunu bir adım daha öteye taşımanın haklı gururunu yaşıyor. ALTERNATİF Power.